Bizim yapısal reformlara ihtiyacımız var. Herkesin beklediği hem Mehmet Şimşek ve ekibinde. Tabii Hafize Hanım'ın, Sayın Erkan'ın elinde çok da büyük bir güç yok. Belli sınırları var. Onları çizebiliyor. Biraz da hükümetle ilgili bir mesele bu. Kendisi sık sık dile getiriyor hani hükümetimizin enflasyon beklentisi. Dolayısıyla kura müdahale etmek değil de kuru serbest bırakmak lazım. Çünkü burası serbest piyasa. Özellikle geçtiğimiz seçim öncesi ekonomi yönetimi sık sık işte serbest piyasa ekonomisi vurgusu yapıyordu ki Mehmet Şimşek de geldiğinde dikkat edin her 2-3 tweetinden biri serbest piyasaya uygun hareket edeceğiz. Kuru da serbest bırakacağız, piyasayı da serbest bırakacağız sözü. Dolayısıyla serbest bir piyasada da kurun baskılanmaması lazım. Dünyanın birçok merkez bankaları kurları belli bir dönemlerde baskılar. Bu bir aracı. Bizim Merkez Bankası da bunu yapabilir. Ama işte sizin dile getirdiğiniz gibi 192 milyar dolar ya da daha öncesinde 128 milyar dolar gibi büyük paraları harcayıp rezervlerini boşaltacak noktaya getirip aynı zamanda KKM gibi yeni bir sistem getirip bütün bunlara rağmen kuru tutamaması politikanın ne kadar yanlış olduğunu aslında çok rahat çıplak gözlerle önümüze sunuyor.
Yani bugüne kadar hep